İlk tanıtıldığı bin dokuz yüz altmış altı yılından bu yana yüz elliden fazla ülkede kırk altı milyondan fazla satan Toyota Corolla bu yılın başında yenilenmişti. Şimdi ise aileye bizi yakından ilgilendiren Corolla Sedan katıldı. Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Çin'de düzenlenen Guangzhou Otomobil Fuarı'nda sahne alan sedan hakkında açıklanan ilk bilgileri sizler için videomuzda derledik. Markanın modüler platformu T N G A C üzerine inşa edilen araç, Under Priority ve keskin bakış felsefesinin yeni yorumuyla karşımıza çıkıyor. Ön görünüm hatchback modelle büyük benzerlikler içeriyor. Yepyeni ön bölüm, yuvarlatılmış bir burun ve trapezoid şekilli alt radyatör ızgarasından oluşuyor. Asıl çekiciliği ise yeni farlar sağlamış. Farlarda L E D kullanımını bolca görüyoruz. Videomuzda bazı sahnelerde görüntülenen Amerikan Corolla ise tampon çıkıntılarıyla global versiyondan ayrışıyor. Arka tasarımda ön tasarım felsefesi sürdürülmüş. Tampon dinamik tasarlanırken L E D kullanımını stoplarda görüyoruz. Yeni Corolla sedan dört bin altı yüz kırk milimetre uzunluğa sahip. Bu eski jenerasyona göre yirmi milimetrelik bir büyüme anlamına geliyor. Genişlik beş milimetre artarken yükseklik azaltılmış. Aracın iki bin yedi yüz milimetrelik aks aralığı ise değişmemiş. Araçta donanım seviyesine göre dijital ya da klasik analog göstergeler sunulacak. Dijital gösterge kullanıldığında bu kısımda yedi inçlik bir ekran bulunacak. Kalite artışı iddiasındaki kokpitin ön bölümünde sekiz inçlik dokunmatik ekran sunulacak. Altında klima kontrolleri yer alıyor. Vites kolunun önüne ise beş buçuk inçlik telefonların bile sığdığı kablosuz şarj alanı konumlanmış.
Avrupa'da yeni Corolla Sedan için ilk olarak iki motor seçeneği açıklandı. Bunların ilki tanıdığımız bir nokta altı litrelik atmosferik ünite. yüz otuz iki beygirlik bu motor altı kademeli manuel veya C V T şanzımanla sunulacak. Bu seçenek fabrika verilerine göre altı nokta bir litrelik bir tüketim ortalaması iddiasında. Diğer güç seçeneği ise bir nokta sekiz litrelik benzinli motorla kombine edilen hibrit versiyon olacak. yüz yirmi iki beygir gücündeki bu seçenek dört nokta üç litrelik bir karma tüketim ortalamasına sahip. Yeni Toyota Corolla Sedan güvenlik anlamında da büyük yol kat etmiş. Yeni donanımlar arasında çarpışma önleme sistemi, adaptif hız sabitleme, direksiyonu kontrol eden şerit uyarı sistemi sıralanıyor. Toyota'nın Adapazarı fabrikasında üretilecek olan yeni Toyota Corolla Sedan, iki bin on dokuz yılının ilk çeyreğinde Avrupa pazarları ile aynı anda Türkiye'de satışa sunulacak.